Filiz Hanım, bugünkü programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sefalar getirdiniz.
Özlemişim senin programına gelmeyi.
Ben sizi çok özledim. Bu arada sık sık görüşüyoruz biz.
Teşekkürler.
Sizin de evet, sizin de Beyaz TV'de programınız var.
Beraber projelerimiz nedeniyle.
Ben oraya katılıyorum, siz bana geliyorsunuz. Yani ailece böyle çalışıyoruz.
Komşuculuk oynuyor gibiyiz ha?
Hep beraber.
Olsun.
<laughs> Evet.
Sektörü bir şekilde istişare etmek beraber gayet güzel oluyor.
Evet. Ya tabii yani beraberlik güç doğurur. Değil mi?
Kesinlikle.
Şimdi gelin gayrimenkul piyasasını konuşalım. Şu an piyasa hangi durumdan geçiyor şu an?
Çok karışık.
Neler oluyor?
Yani aslında gayrimenkul sektörü maalesef ki son bir yıldır yavaş seyrediyor. Evet, satışlar oluyor ama yüksek rakamlı mülkler satılmıyor.
Değil. Aha.
Daha küçük rakamlı yerler 3 milyon, 5 milyon, 6 milyon. Daha barınma ihtiyacı sebebiyle satışlar söz konusu. Çünkü takdir edersiniz ki mevduat faizleri çok yüksek. İnsanlar paralarını gayrimenkule veya başka bir şeye kullanmak yerine faizde tutuyorlar.
Faize gömdüler.
Ha, doğru bir yöntem mi? Kimsenin işine karışmak gibi bir hadsizlik yapmayız.
Hı hı. Evet ama gelin kendi aramızda istişare edelim şimdi.
Ama
Paralarını faize gömmek doğru mu?
doğru değil tabii ki. Çünkü günün sonunda paranız bir şekilde eriyor.
Enflasyon yiyor.
Tabii ki yani bunu göz ardı ediyorlar.
Döviz farkı
Oradan gelen parayı sıcak, aslında zahmetsiz bir para gibi görüyorlar.
zannediyorlar.
Oysa ki kendilerine zarar veriyorlar. Bence bunun farkında değiller. Dünyanın her yerinde gayrimenkulde alım fırsatları mevduat faizlerinin yüksek olduğu dönemlerdir. Bir kere bu zaten ekonomistler tarafından da bilimsel olarak da kanıtlanmış bir şey, söylenen bir şeydir ve gerçektir. Çünkü mevduat faizleri yüksekken her zaman gayrimenkul almak doğru bir yöntemdir.
Doğru bir seçenek.
Doğru bir zamanlamadır. Çünkü bugün şu an güncel bizim piyasalar için konuşalım. Önümüzdeki süreçte mevduat faizlerinin düşmesini bekliyoruz, değil mi? Tabii ki bunlar bir yatırım tavsiyesi değil, bizim kendi öngörülerimiz. Mesela ben diyorum ki yayınımda veya sohbetlerimde Şubat, Mart mevduat faizlerinde bir düşme yaşanabilir diye bekliyoruz.
O eğilime girme zamanı yaklaşıyor.
Evet, artık olması lazım. Yoksa gayrimenkul inşaat sektörü bu kadar gözden çıkarılmıştır diye düşünmek istemiyorum.
Piyasa dondu çünkü.
Bu çok korkutucu olur.
Şimdi bu faizler inmeye başlarsa konut fiyatları tam tersini yapar, değil mi?
İşte başlarsa mevduat faizleri böyle düştü, konut fiyatları böyle çıkacak.
Konut fiyatları tam tersi artmaya başlıyor.
Yani neye göre artacak? Tabii o da ayrı bir tartışma konusu.
Evet.
Artmasını gerektirecek bir durum mu var?
Evet.
Yok aslında.
Şimdi Filiz Hanım, yani fiyatlar çok şişmiş.
Şu anda bile şişik rakamlar.
Çok çok şişik. Niye böyle? Bu fırsatçılık mı? Ne mi bu? Ya da <laughs> denetim yok mu? Neden böyle?
Yok ya, artık denetim falan demiyoruz. Çünkü yani biz devletin belli kurumları olsun, işte bunları denetlesin, lokasyon, işte metrekare birim fiyatları açıklansın diyoruz yıllardır. Ama tabii ki devletin de vardır bir bildiği. Onların da mutlaka yapmayı bekledikleri, izledikleri bir yol var diye düşünüyorum. Çok da devletin işine de karışılmaz.
Evet.
Ama mevduat faizinden yatırım, gayrimenkul hepsini bir arada düşününce gayrimenkul kötü bir zaman geçiriyor. Yani biz, yani ben 14 yıldır, 15 yıldır sektördeyim. Hiç bu kadar durgun, hiç bu kadar stabil bir zaman görmedim.
Evet, benim de bir gayrimenkul şirketim var biliyorsunuz.
Evet.
Bir yıldır bir daireyi de satamadık. Çünkü bizim portföyümüz,
Ay senin durumun kötüymüş o zaman.
<laughs> evet, bizim portföyümüz yani yabancılardan oluşan bir portföy ne kimse almıyor.
<laughs> Siz evet yabancılara. Çünkü yabancı yatırımcı Türkiye'den çekildi.
Çekildi.
Kim ne derse desin, çok zorunlu olmadıkça yabancı yatırımcı şu an Türkiye'de yatırım yapmıyor. Ancak nedir? İşte oturum almak için, vatandaşlık almak amaçlı yatırım yapıyorlar.
Vatandaşlık amaçlı.
Onun haricinde takdir edersiniz ki yabancılar da, biz yabancı derken adı yabancı. Yani yabancılar emin olun bizim ülkemizdeki karış karış metrekare birim fiyatlarını, satılabilir rakam, alınabilir rakamı senden benden daha iyi biliyorlar.
Onlar bizden daha uyanıklar.
İnanın.
Bir de çoğusu dünyayı geziyor ya.
Aslında uyandılar.
Uyandılar, evet.
Yani ne vardı? İlk Türkiye'ye akın akın böyle yabancı yatırımcı geldiğinde bizim insanımız bunu fırsat bildi. 3 liralık evini bana getirdi, dedi ki 5 lira istiyorum. Ben dedim ki 5 lira gerçek bir rakam değil.
Olmaz.
Ya bir yabancıya satarsın dediler. Bir yabancı geldi, 3 liralık yeri 5 liraya aldı. Karşı komşusu dedi ki o 5 lirayı sattı. Benim evimin içi şöyle güzel, bu böyle güzel. Ben 6 lira istiyorum. Aslında piyasayı bizim kendi insanımız bu hale getirdi. Yabancı yatırımcı yapmadı. Yabancı yatırımcı daha henüz Türkiye'yi tanımıyordu, bilmiyordu. Onları yönlendiren kişilere inanarak satın almalar yaptılar.
Gelin şunu açıkça diyelim. Yabancı Yatırımcıları çok kandırdılar ülkede.
Evet. Yani hani ben dilim gitmiyor. Kendi insanımı böyle bir yere sınıflandırmak istemiyorum. Ama maalesef ki yabancı yatırımcı Türkiye'ye ilk girdiğinde kandırıldı. Yanlış yönlendirildi. Tamamen onları sömürmek, para kazanma amaçlı görüldü.
Şöyle bir insan gözüyle bakmıyorlar.
Hayır.
Hemen dolar, avro, pound o.
Evet, kesinlikle. Aynen.
İnsan değil o.
Şu anda yabancı yatırımcı bunun kesinlikle çok farkında. O yüzden de ince eleyip sık dokuyarak yer alıyor. Dediğim gibi zorunlu şartlar oluştuğunda yatırım yapıyor. Vatandaşlık ve oturum için.
Şimdi Filiz Hanım, biliyorsunuz ben bazen Birleşik Arap Emirlikleri'ne gidiyorum. İş ziyaretleri gerçekleşiyor. Dubai, Abu Dhabi ya da Gürcistan.
Bana da geziyor musun gibi geliyor.
<laughs> Evet, geziyorum yani iş amaçlı, yani iş ziyaretleri.
<laughs>
Ara sıra da Rusya'ya gidiyorum. Şimdi ben neden bunlardan bahsetmeye başladım? Dubai'de fiyatlar çok uçuk.
Uçtu.
Uçtu. Göklerde geziyor.
Yine bizim Türkler yüzünden oldu, biliyor musunuz?
Aynen orada da fırsatçılık başlandı.
Evet.
Bizde de böyle.
Akın akın gittiler Dubai'ye.
Fiyatlar gökte geziyor. Neredeyse uzaylarda. Şimdi ben Rusya'ya gittim. Ve biz şu an böyle çağdan geçiyoruz ki artık diyemezsin. İşte kaliteli site sadece burada var. İşte en iyi siteler sadece şu şehirde var ya da bu ülkede var. Eşit bir derecede hepsi gelişiyor ve öne gidiyor.
Her yerde güzel işler var.
Örneğin Rusya'nın Krasnodar diye bir şehri var. Krasnodar şehri yani Rusya'nın doğu payitahtı diyelim. Bir 4-5 milyon nüfusu var. Bir orman, İstanbul gibi bir de bir ormanın içinde, ormanların içinde bir şehir.
İstanbul gibi mi?
Bir de ülkenin yani Rusya'nın tarımın vatanı olarak sayılıyor.
Ha, çok güzel.
Ve ben orada bazı projeleri gezdim. Öyle projeler var ki Filiz Hanım.
Rakamlar ne durumda?
İstanbul'da böyle kalitede projeler yok. Böyle dizayn edilen projeler yok. Fiyatları da bakalım.
Güzel mimari diyorsun.
Güzel mimar, inanılmaz. Fiyatlarına da bakın. İstanbul'da böyle dairenin fiyatı 500 bin dolarsa örneğin orada 130, 150.
İnanmıyorum. Gerçekten mi? O çok çok yani uçurum fark.
Uçurum farkı. Sebepleri: savaş, Ukrayna olan savaş hali, Batı yaptırımları,
Evet.
Bir de evet, Rusya'nın Merkez Bankası acil bir şekilde son bir yıl faizleri yükseltmeye başladı.
Kesinlikle.
Şu an neredeyse %23 civarında bir faiz var.
Yine bizden daha düşük durumdalar ama.
Evet, ama hemen etkiledi. Hemen etkiledi. Şu an Moskova'da ve St. Petersburg'da fiyatlar donarak kaldı. Ama o şehirlerde fiyatlar ne yaptı? Sert bir şekilde inmeye başladı.
Bizde niye böyle olmuyor peki? Yani şimdi onu da aslında masaya yatırmak lazım. Orada bakın Rusya'da mevduat faizi yükseldi diyorsunuz, fiyatlar düştü. Bizde mevduat faizleri yükseldi ama fiyatlar doğru düzgün düşmedi.
Orada yani iktisatın kuralları çalışıyor sanki. Yani yaşıyor. İktisatın kurallarına göre yani sizin dediğiniz gibi faizler aynen burada yok şimdi o.
Olması gereken denge bu. Niye yok işte? Ya yine söylüyorum, yine söylüyorum.
Anlamıyorum ben.
Üstüne basa basa söylüyorum. Niye yok? Çünkü bizim milletimiz fırsatçı.
Evet.
Yani bizim milletimiz artık yani tamamen paraya odaklı.
Yani ben bunu üzülerek diyorum. Çünkü ben kendim şu millettenim. Yani biz de bu milleti, evet biz hepimiz Türk'üz.
Evet, yani sonuçta ben de Türk milletiyim.
Ama ben de üzülerek, üzülerek diyorum ben. Avukatı da fırsatçı oldu. Emlak danışma da fırsatçı oldu.
Maalesef.
Hepsi fırsatçı oldu. Biz bir yerde kendimize stop diyemezsek her şeyi kaybederiz.
Ya bir dairenin fiyatı atıyorum satılabilir rakamı 20-21 milyon, ısrarla 25'e satmak istiyor. 25'e satılmıyor. Teklif almıyor. 28'e 30'a çıkaralım diyorlar. Ya nereden alıyorsunuz bu aklı? Neye göre belirliyorsunuz bunu?
Neye göre, neye dayanarak, neye dayanarak? Bir de orada işte dediğim gibi devlet denetimi çok güçlü. Enflasyon yükseldi, dolar kuru değişti diyerek sen fiyatlarını müteahhit olarak değiştiremezsin.
Belirleyemiyorsun.
Değiştiremezsin, mümkün değil.
İşte ne kadar güzel.
Hemen denetim geliyor.
Keşke bu sistem bizde de olsa.
Hemen denetim gelir, yaptırımları yapar. Yine de aynı hataları yapıyorsa
Ceza mı?
hapis.
Gerçekten mi?
Her şeyi elinden alıyorlar ve hapis atıyorlar. Tabii mahkemenin kararıyla.
Yani.
Ve millet tabii bunu sevinçle karşılar.
Zaten aslında bu ceza unsurlarına girecek olursak Dubai'de de Türkler çok ciddi yatırımlar yaptılar.
Evet.
Dubai'nin rakamlarını yükselten memleketlerden biri de bizim ülkemiz, İstanbul özellikle.
Evet.
Evet. Orada güvenlik inanılmaz. Suç oranı o kadar düşük ki. Neden?
Hatta yok.
Yok. Adamlar arabanın üzerinde anahtarlarını bırakıp gidiyorlar. En lüks arabalarını, şimdi burada marka veremiyoruz.
Evet.
En lüks arabalarını bırakıp gidiyorlar. Niye? Çünkü eminler kimse bir şey yapamaz. Neden? Çünkü o işlenilen suçun Geri dönüş cezası çok yüksek. Yani o yüzden suç oranı düşük.
Evet.
Bizdeki suçların cezasının karşılığı o kadar düşük ki adam suç işlerken düşünmüyor ya, yatarım çıkarım diyor. Yani o yüzden düşünsene bir müteahhitin fiyatı yükseltti diye cezaevine gireceği günleri görür müyüz bilmiyorum.
Hemen çıkıyor değil mi? Ben de bilmiyorum ama Rusya'da şöyle.
Yani kimsenin tabii cezaevine girmesini isteyen insanlar değiliz.
Yok, vatandaşın hakkını yiyorsa o kadar, demek ki yeri orası.
Aynen.
Ne diyelim artık?
Herkes yaptığının bir şekilde karşılığını, bedelini ödemesi gerekiyor.
Bedelini ödemesi gerekiyor. Evet, çünkü adalet çalışmalı. Bir de şunu demek istiyorum ben. Ben şu an yatırımcılarımız var bizim. Yani bir öngörü gibi paylaşıyorum ben. Bakın bu Batı yatırımları, Batı yaptırımları Rusya'ya karşı yani hep olmaz. Bir gün yaptırımlar bir gün ne yapar?
Kısa bir süre sürer bu. Aynen.
Kalkar. Faizler ne yapar bir gün?
Düşer.
İnmeye başlar. Ama Rusya petrolün ve doğalgazın vatanı, ana vatanı, değil mi?
Özellikle doğalgaz, evet.
Şu an bir fırsat. Yani ben her zaman dünyanın belli meşhur iş insanı var, Rockefeller. Rockefeller hep ne derdi? Hızlı inişi yaptığında satın al, hızlı yükseliyorsa sat.
Artık o söylediğin aile dünyanın sahibi onlar.
Evet. <laughs> Yani doğru diyor aslında. Şu an Rusya'ya yatırmak bence tam zamanı.
Evet, tabii Rusya söylediğin rakamlar doğrultusunda gerçekten çok mantıklı ama yine biz buradan sevgili seyircilerimize söyleyelim.
Evet. Evet, bu bizim
Asla yatırım tavsiyesi değil bu.
öngörülerimiz bir de evet ve böyle oluyor ya, yerel yatırımcı düşünüyor yani.
Öngörülerimiz. Ona bakarsan Türkiye'de normal küçük bir daire fiyatına Amerika'da, Miami'de, Florida'da çok güzel ev sahibi olabiliyorsun.
Evet. Evet. Evet.
Onun gibi
Yani şöyle artık daha geniş, daha artık daha sınırsız yani böyle bakmamız gerekiyor.
geniş bir pencereden bakmak lazım.
Biraz örfi adetlerimizden biraz bu konularda biraz uzaklaşmamız gerekiyor. Çünkü Türk halkında ne oluyor? Ay ben kendi obamdan alayım, yani kendi köyümden alayım, kendi şehrimden alayım diyor.
Niyazcığım, biz Türk milleti olarak örf ve adetlerimizden ayrılalı bayağı bir zaman oldu.
Evet, yani ben bir Türkmen olarak şu an konuşuyorum <laughs> bu yüzden.
Artık çok ailevi değerler, o örf ve adetler inanın kalmadı. Yeni nesillere ailelerden, ebeveynlerden geçmesi gereken örf ve adetler maalesef ki yeni nesile teknoloji nedeniyle geçemiyor.
Evet, Filiz Hanım, bugünkü programa gelip katıldığınız için size minnettarım.
Ben teşekkür ediyorum ağırladığınız için.
İşinizde, hayatınızda büyük Tanrı size yar olsun, yardımcı olsun.
Amin. İyi insanlara denk gelmek dileğiyle.
İnşallah. Sağ olun.